Orada önemli olan Hamit'in sözü Ferdi ile ilgili.
Hı hı.
Şimdi Hamit hatırlıyor mu bilmiyorum da. Yani Hamit'le Halil'i almak için milli takım da mücadeleye girdi. Yani milli takıma kazandırıldı. O dönemlerde bazı oyuncular farklı bakıyorlardı ve bunların ilk dünyada konuşulan en popüler ismi Mehmet Scholl'dur. Alman milli takımında oynuyordu. Çok iyi bir Alman milli takımında oynuyordu. Ve Mehmet Scholl babası Almandı. Babası Türktü, annesi Almandı.
Babası Türk.
Ve Türkiye'yi reddetmişti. Yani milli takım olarak değil, Türk olduğunu düşünmüyordu.
Evet.
Böyle bir kahramanları vardı oradaki Türk çocuklarının. Mehmet Scholl Alman milli takımına yükselmiş, işte çok önemli takımda oynuyor falan. Fakat o dönemdeki iyi çalışmalar Futbol Federasyonu birçok oyuncuyu, ki bunların başında Hamit Halil ve Nuri gelir, kazandırmıştır Türk milli takımına. Ve yavaş yavaş Yıldıray Baştürk 2002 Dünya Kupası'nın yıldızıydı.
Tam onu diyecektim. Yıldıray Baştürk'le başlıyor aslında.
Bizim oraya gitmemiz de çok önemliydi. Leverkusen'de çok iyi işler yaptı. Şampiyonlar Ligi finali oynadı yanılmıyorsam. Yıldıray, Hamit, Halil, Nuri yavaş yavaş geldi. Ama bunları kazandırmak için çok büyük bir uğraş verildi. Neden? Çünkü belli bir süre sonra Alman hükümeti, o zaman Şansölye Merkel'di, şöyle bir şey getirdi. Belli bir şeyden sonra baktı ki Türkiye'ye, Yugoslavlara ülkelerine, işte Hırvatistan, Sırbistan'a falan Almanya'da doğmuş çocuklar gitmeye başladı. Seçiminizi yapın. Giderseniz Alman pasaportunuz iptal ediliyor şeklinde bir sıkıntılı durum ortaya çıktı. Bundan herhalde 9-10 yıl önce. Bayağı konuşuldu. Bayağı problem yaşandı. Ki Alman milli takımında o sene Khedira İran kökenli, Boateng bir kardeşi zaten Gana milli takımında.
Tunus kökenli olması lazım Khedira. Tunus kökenli Khedira.
Evet, Tunus, özür dilerim, Tunus kökenli.
Hı.
Podolski, Klose kökenleri Polonya'ya dayanıyor.
Polonya.
İşte Mesut, İlkay, Emre Can gibi oyuncular yavaş yavaş yükseliyorlar ve onlar Türk kökenli. Oradaki kökenleri kaybetmemek için baskı yapmaya başladılar. Bazı tercihler oldu. Ama mesela Hamit'in tekrar sözüne gelelim. Kimsenin kapısına yatma. İyi de Yusuf da Barcelona'ya gitti. Keşke yatsaydı kapısında.
Avusturya milli takımında.
Bak, Türk bayrağı için ben her kapıda yatarım. Türk bayrağı için. Anlatabiliyor muyum? Vatanımın toprağı için, vatanım için, vatanımın o kapıda yatarım. Çünkü görevim oysa. İkna etmem gerekiyor abi. Adam çok iyi oyuncu. Ne yapacağım? İkna edeceğim. Bu yani Ferdi'yi belki de beğenmiyor sistem olarak. Gelirse gelir, gelmezse gelmez de bak. Olabilir, saygı da duyalım. Çünkü Kuntz yapmıyor seçimleri. Belli şu anda konuşmalarla söylüyor. Zaten bizim tercih. Kuntz geldi burada kaç maç seyretti? En fazla seyretti. Maksimum 10 maç seyretmiştir. Maksimumu da. Çıplak gözle.
Yerinde en fazla 10'dur, evet.
En fazla 10. Bir şeye gitti.
Yurt dışına gitti.
Lille maçını seyretti.
Lille maçı. Yurt içinde birkaç maç seyretti. Belki de İstanbul'da da seyretmişti. İşte Kasımpaşa'nın, Başakşehir'in, Karagümrük'ün de denk geldiyse o maçı seyretmiştir. Televizyon ama onu geçmez.
Geçmez.
Şimdi bu dönemde Hamit zaten kendi de ifade etmiş. Yani bize de sordu tercihlerini yaparken de. Hamit doğru. Mesela Caner'i mi, Rıdvan'ı mı ya da işte Uğur Çiftçi mi, bu biraz Hamit'in tercihi olmuştur. Geçmişi de biliyor. Neden çağrıldığını çağırdı. Şimdi burada sözlere çok dikkat etmek lazım. Daha önce de söyledim. Kimsenin kapısında yatmayız burası. Gerekirse yatacaksın. Arjantin Cumhurbaşkanı Messi'nin kapısında yattı arkadaş. Hatırlıyor musun? Gözyaşlarıyla bıraktı Messi. Copa Amerika'dan sonra o Şili'ye penaltılarla elendiler galiba. Bıraktı, milli takım bıraktığını açıkladı. Tüm Arjantin seferber oldu. Cumhurbaşkanı da özel rica etti. Bırakma Messi dedi. Bizim sana ihtiyacımız vardı. Bak kupasını aldılar. Messi hala Messi. Fenerbahçe 8 haftanın lideri. En az gol yiyen takım. Rakiplerine de en az fırsat veren takım. Bir de çok koşuyor. Bunların hepsi Pereira'nın eseri. Bunu kabul etmek lazım. Takımın ofansif olarak yetersizliği de ortada. Yalnız bir şey önemli. Şu ana kadar Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde 2 maç oynadı. Fenerbahçe de Avrupa'da 2 maç oynadı. Beşiktaş, Ajax ve Dortmund gibi, yani City, Bayern, Paris'i geçtiğin zaman Avrupa'nın hücum gücü en yüksek iki takımıyla oynadı. Ajax herkese gol yağdırıyordu. Dortmund da öyle. Çok iyi başlamıştı sezon. Fenerbahçe'nin oynadığı takımlar daha kabul edilebilir takımlar. Yani Fenerbahçe 1 puan aldı şimdilik. Yani üst düzey rakiplerle çok fazla oynamadı. Mesela Trabzon Galatasaray'la oynadı.
Roma ile oynadı daha öncesinde.
Roma ile oynadı. Fenerbahçe'nin bu futbolu zamana ihtiyaç olan bir futbol. Çünkü öndeki oyuncuların uyumu önemli. Arka oturmuş durumda. Evet, Tisserand dönünce çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Serdar milli takıma seçildi. Morali de yükseldi. Çok iyi bir yedek olur. 3 pozisyonunda yedeği olur. Yani Szalai'nin de, Kim'in de, Tisserand'ın da yedeği olur. O da güzel bir şey aslında. İyi bir stoperin, milli bir stoperin. İtalyanlarda çok vardır. Kendi takımları oynamayıp uzun süre şeylerine giderler böyle.
Chiellini, Bonucci oynarken Barzagli yıllarca yedekti. Rugani yıllarca yedekti.
Aynen. Hem de İtalya milli takımına giderler ama orada da yedek kalırlar. Hiç dert etmezler. Serdar'ın da ben mutlu olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de şans buldu. Fenerbahçe'de iyi oynadı onun döneminde. Milli takıma da seçildi. O artı. Nazım dönecek bir artı. Orası artacak yani alternatifler. Ön tarafta Miguel Crespo'yu ilk karşılaşması seyretmiştik. Çok olumlu not verilmedi herkes hemen hemen. Ama ikinci maçında daha pozitif oynadı.
Hatay maçı. Kasımpaşa maçında da ben beğendim. Miguel Crespo iyiydi.
Yine de Sosa döndükten sonra bir yedek haline gelecek.
Tabii ya Gustavo ile ikili oynaması biraz sıkıntı. Yani Miguel Crespo Sosa olabilir mesela bazen. Gustavo Sosa olabilir. Ama ikisi yan yana oynayınca böyle Gustavo Ozan oynamış gibi oluyor. Ozan Miguel Crespo'dan daha dikine oynayan bir oyuncu.
Tabii.
Şutu da olan bir oyuncu. Ondan bir tık daha geride oluyor ofansif olarak. Onun ön tarafı. Sıkıntı şu. Orta bölgede aldığın iki oyuncudan birinin araya iyi oynaması lazım. Yani Miguel Crespo'da, Gustavo'da da özellik yok. Gustavo'nun şimdiye kadar araya iyi oynadığını hatırladığım bir pozisyon Frankfurt maçının hemen başında kaptığı bir top ara atıyor. Rossi karşı karşıya kaldı. Genelde topu hep döndürüyor, dolaştırıyor, geri dönüyor. İleride gitse çok tık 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 oynamıyor. Sosa öyle oynuyor. Orada İrfan gelebilir. Mert Hakan var. Yani Fenerbahçe'nin opsiyonları değişebilir. Ona da Pereira karar verecek. Biz de değerlendireceğiz. İyi oynamış, kötü oynamış. Buradaki sıkıntılardan biri Fenerbahçe'nin önde çok yetenekli olan Rossi'nin çok efektif gol sayısına ulaşmaması. Normal bir Rossi 15 golü bulur. Bak 15 golü bulur. Asist demiyorum. Şimdiye kadar 4 asisti var.
Tam asisti söyleyecektim ben de.
Yok.
2 gol 4 asist.
4 asisti şimdilik var yani düşün. 15 golü bulur. Normal bir Rossi uyum sağlamış. Uyum devresinde hem Süper Lig'e uyum sağlayacak. MLS ile Süper Lig arasında biraz daha fizik mücadele olarak fark var. Aynı zamanda taktik olarak onlar bizden önde.
Oyun kültürü farkı da var yani.
Evet, taktik bir de rahatlık var. Yani genel kafa rahatlığı var ya. MLS farklı bir yer. Burası farklı bir yer. Uyum sağlayacak ama iyi. Perişan'ın da iyi olduğunu düşünüyorum. Topsuz oyunu iyi oynuyor. Kuntz'un öğrencisi. Çok koşuyor, çok mücadele ediyor. Direkt bir santrafor edasında değil. Serdar Dursun bence takımın ilk santraforu. Birçok oyuncu gelecek gidecek, bunlar iyi. İrfan'ın dönmesi, Sosa'nın dönmesi hep iyi şeyler. Ama <laughs> muhabir arkadaşlar hani Mesut olayında tam böyle röntgen haber okumadım. Şimdiye kadar. Menajer haberi. Marcao'nun sözleşmesini uzatmak için, parasını arttırmak için menajer haberi. Adam tüm takım önünde özür diledi Kerem'den, sarıldı, Twitter'da özür diledi, şunu yaptı, bunu. Buna morali bozuk gitmek istiyor falan. Menajer haberi. Ücretini arttırmak için. Başka bir şey değil. Marcao'yu Galatasaray'a bırakmaz. Galatasaray'da Marcao da Galatasaray'dan bir yere gitmez. İyi futbolcu. Dersini de almıştır. Zaman zaman olur böyle şeyler. NBA'de çok oluyor bu tür kavgalar mavgalar.
Evet.
Olabilir yani. İnşallah ikisi de iyi arkadaş olurlar. Yalnız bir haber var. Halil haberinin sol çaprazında duruyor. İkinci okudum ben.
İkinci haber. Dervişoğlu'nun tapusunu istedi Milliyet.
Ha, onun sol üstünde bir Okaka haberi var.
Onun önemli olduğunu düşünüyorum.
Hemen vereyim onu da.
Evet.
Galatasaray haberlerinde Halil Dervişoğlu ile ilgili olan kısımda evet, Dervişoğlu'nun tapusunu istedi.
Evet.
Özellikle Fatih Terim'in tabii Halil Dervişoğlu'yla ilgili isteği belirtiliyor.
Hı.
Terim bir efsane kısmını diyorsun galiba Altan abi. Medipol Başakşehir formasıyla 5 maçta 4 gol atarak Süper Lig kariyerine iyi bir başlangıç yapan Okaka, beIN Sports'a röportaj verdi. Fatih Terim efsane bir teknik direktör. Türkiye'yi İtalya'da çok iyi temsil etti. Kendisi beni uzun yıllar takip etti. Galatasaray'a transfer etme isteği vardı ama gerçekleşmedi. İsmimin geçmesi onur vericiydi.
Bence önemli. Çünkü Başakşehir oyuncusu ve Fatih Terim'le ilgili bir açıklama yapıyor. Ki İtalyan vatandaşı Okaka. Önemli olduğunu düşünüyorum. Galatasaray daha önce de istemiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ve Başakşehir'de gol atmak zordur bazı takımlarda.
İyi girdi o da sezon.
İyi de girdi yani. Bir hat-trick yaptı, başka goller attı. Fenerbahçe galibiyetinde başrol oynadı. Visca ve Aleksic gibi, Chadli gibi, Gulbrandsen gibi önemli oyuncularla oynuyor. Biri Belçika milli takımı oynuyor, öbürü Leipzig'ten gelmiş. Birisi Süper Lig'in en çok asist yapan oyuncusu falan, onlarla oynuyor. İnşallah iyi ama Fatih Hoca için söyledikleri önemli.
Genelde Galatasaray haberlerinde hep bir kadro yapılanması, önümüzdeki sezona da sirayet edecek düşünceler var. Yani Halil Dervişoğlu'nu alalım. Cagney'e devre arasında gelen teklifleri kabul etmeyelim. Ara transfer döneminde Gedson'la İrfan Can Eğribayat'ı kadromuza katalım şeklinde. Hani bir 3 yıllık projeksiyon çizdi ya Fatih Terim. Oraya yönelik de bazı haberler görüyoruz. Aslında biraz da sanki devre arasının da planlamaları, yeni sezonun da hatta uzun vadedeki planlamaları yapılıyor gibi gözüküyor. Yani burada başka planlamalar da sanki işin içerisinde.
Evet, kabul ediyorum. Yalnız bu ilerleyen süreç sonuç çok odaklı gidecek. Hem UEFA Avrupa Ligi hem ligde ne sonuçlar alınacağı Fatih Hoca'nın elinin rahat olup olmayacağıyla da çok net gösterecek. Çünkü geçmişteki bazı kötü gidişte 4 maçta 2 puan alındığı dönemde ligde Fatih Hoca'nın belli ifadeleri var. Yani kendisi de söylüyor diliyle yani. Böyle hafif belli kararlar aşamasına gelmiş de son anda sonuçlarla dönmüş gibi duruyor. O yüzden bundan sonraki oyuncu planlamasında özellikle devre arasında Burak Bey daha farklı bir şeye de girebilir. Çünkü aynı Fenerbahçe için söylediklerim Galatasaray. Galatasaray Drogba'yı, Sneijder'i kulübe getirmiş. Önemli işler yapmış. Hacı ile oynamış. Jardel'i transfer etmiş. Taffarel'i Brezilya milli takımında almış getirmiş. Önemli isimler getirmiş. Şimdi Morutan, Cicaldau, Berkan iyi isimler. Nelson falan. Yıldız yok. Anlatabiliyor muyum? Yani Galatasaray hani eski laf söyleyeyim, çilek ister. Bir tane de olsa ister. Devre arası olur, öbür sezon ama Galatasaray'ın bir çileği olmalı.